Merhabalar. Merhaba arkadaşlar. Şimdi Portekiz'e indik. Şu anda da metrodayız ama asla emin değiliz hangi durağa gidiyoruz. Yani rastgele bir yere gidiyoruz şu anda. Türk ekibini tanıtayım. Cansu, Tay, Hasan. Herkese günaydın. Dün gece geldik otele. Porto'dan tren yaptık. Trenle sonra otostop falan böyle karışık bir şekilde geldik buraya.
Sneak a step in the middle of the night.
Mushroom.
Sit up on your roof.
Oda arkadaşımı size göstereyim. Tanıyorsunuz. <laughs> Cansu. Merhaba herkese. Şimdi kahvaltıya gideceğiz. Bakalım nasıl geçecek. Yani kaldığımız otel yurt gibi böyle katta ortak duş banyo var. Herkes orayı kullanıyor. 5-6 tane böyle duş banyo. Bakalım yani.
All the shit we speak when we close our eyes, baby. Lovers soon to be lovers. Lovers soon to be others. Lovers soon to be lovers.
Şu an okyanusa geldik. Saçım başım dağıldı. Şuraya bakar mısınız? Çöp toplamaya geldik. Bu da aktivitelerden bir tanesiydi. Son günümüz artık. Biz dün gece işte burada girdik denize. Sonra yüzeriz diye içime bikini giymiştim ama büyük ihtimalle giremeyiz çünkü çok dalga var. Cansu. Şimdi Türk gecesindeyiz. Türk kahvesi almıştık ama yapamıyoruz Türk kahvesi çünkü ocaklar çalışmıyor. İrem.
Ezber mi açıyorsun? Tamam.
İçinde bir şey var mı baksana. Ceplerinde.
Turkish coffee yapıyoruz.
Kulaklık olması lazım. Onu ayar cebine falan at.
Gerçekten. Bunu koyabilir misin? Türk kahvesi yapıyoruz kumda.
She said, I'm running around looking for peace of mind.
Bunu da yaptık arkadaşlar.
What? Yeah, to the beach.
Arkadaşlar Portekiz'e nasıl kaçırıldık? Otostopu aldılar ve...
Vlog?
What?
What?
Are you making a vlog?
Yeah, new vlog. Arkadaşlar <laughs> çok korkuyorum. Bu da böyle yeni bir tecrübe oldu bizim için.
Korkacak hiçbir şey yok. Bendeki rahatlığa bak.
Bu sanki <laughs> babasının arabasına binmiş gibi rahat.
Sikmeseler var.
Ne demek istiyorsun bu konu hakkında?
Küfretme.
Sikmeseler var demek.
<laughs> Vlogda.
Vlog olabilir.
Arkadaşlar götü kaptıracağız gibi hissediyorum.
Şey vallahi.
Bir korktum ben.
Where are you from?
Here.
Here, Portugal.
Yes.
In Ovar or?
Ovar. Yeah.
Ovar, yeah. What? Can you say again, please?
Thank you.
It's going to rain. Rain.
Ha, okay, yeah.
Yeah. Thank you.
Bye bye guys. Take care. Have fun.
Yeah,
Thank you.
Bye bye.
Ay Allah, altıma sıçtım galiba. Bir şey olmadı. Salimiz. <laughs> Tek parçayız. Ay çok korktum gerçekten.
Ben de vloguma devam edeyim.
Bu kamera arkasından görüntüler aslında olan buydu.
denk geldi Portekiz'e.
<laughs> Ama Instagram'daki hayat farklı.
Evet, şu an şu araçla geldik arkadaşlar.
Arkadaşlar yine beni dinledik ve karlı çıktık.
Aracımızdan indik.
<laughs>
Burada Mercedes'in bize sponsorluğu için teşekkür ederiz. Videomuza sponsor oldular. Mercedes araçları Portekiz'de kullanmayı unutmayın.
Merhabalar. Şimdi Aveiro'ya geldim. Tren istasyonundayım. Buradan Lizbon'a geçeceğim. Bugün hava kapalı bulutlu. O yüzden böyle sweat giydim. Soğuk, üşüyorum. Lizbon'da Belem'e gideceğim. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Belem diye yazılıyor. Belem'e gideceğim. Pastel de Nata var. Meşhur tatlı. Zaten her yerde bulabilirsiniz. Avrupa'nın her yerinde vardır ama asıl çıktığı yer orası. Yani İzmir Bomba'nın Çelebi kardeşleri gibi bir yer olarak düşünebiliriz. Oraya gidip onu tatmak istiyorum.
And I'm coming home, alone in the rain, driving real slow in the fast lane, feeling kinda stressed, trying to get drunk.
Asıl amacım hani gün batımını falan izlemekti de güneş yok. Olsun, yine de bir gidelim dedim. Gelmişken görmek lazım bence.
Problem with the rich kids is that they ain't no fun. Right now I'm flying, so calm and take a shot at me. Not scared of dying.
Sandığımız Belem'e geldi.
It's sad how sad this life can be.
Lizbon'a gelebilmek için iki tren bilmem kaç metro falan yaptım. Bayağı yorucuydu. Şu arkamda görmüş olduğunuz köprü Golden State'e benzetmeye çalışmışlar ve 2 kilometre uzunluğunda bu köprü bu şekilde.
Driving through the clouds, once month, had a bad year, had a bad time, getting over my Right now I'm flying. So come and take a shot at me. Not scared of dying.
Güneş olsa kapatması da izleseydim ama güneş yok.
Sad how I don't wanna talk about problems.
Ne yazık ki. Olsun. Şu an buradayım.
I don't wanna tell another lie. I don't wanna write another love song. I don't. Everybody hurts sometimes, everybody hurts sometimes, everybody hurts sometimes, everybody. Right now I'm flying, so come and take a shot at me. Not scared of.